Abi az önce şey demiştiniz, abonelerden esneye alabiliriz diye. West için geçerli değil mi? Evet, ben West'te oynuyorum. West'te çoğunlukla 5. bulamıyoruz. 4 kişi oluyoruz. Çünkü 3 tane admin artı ben varım. 5.'ye sürekli chatten adam aldığımız oldu. Ama Kick'te abone olmuş olman şart. Yoksa her önüne gelen gelir ve milletin de troll mü olduğunu, reddiyeci mi olduğunu, mal mı olduğunu bilemeyiz yani. En azından bir abone olacak ki ha, bu adam bizim takipçimiz. Seviyor, sayıyor ki bak takibi almış diye düşüneceğiz. Kafamız rahat olacak. Yine karşı ormanı düşürme Shaco'su oynayacağız arkadaşlar. Oyunun tarzı belli yani. Shaco'yla karşı ormanı düşürmediğin sürece oynamanın hiçbir anlamı yok. Önemli olan karşı ormanın oyununu soğutman. Onun etrafa gank atmasını engellemen. Adam bir tane buff'ını kaybedecek, bir yerde ölecek ki bir lane'e giderken ezik gidecek. Alt haritada oynarken genellikle hiç kuşlara vurmadan iki tane şuraya bir tane şuraya bırakıyorsunuz ve bütün kuşları alabiliyorsunuz. Ama şu üst haritada oynarken sıkıntı. Bug'a giriyor, saymıyor arkadaşlar. Bazen çok uzun fear yiyor. O yüzden böyle 2-3 tane vurup işinizi garantiye almanız gerekiyor mecbur.
Eyvallah. Notumu aldım.
Bak anca şimdi bitti. Hiç vurmasam 150 canda falan bırakacaktı kuşu. Tamam, redden başlamış. Hızlıca şunu da alacağım ve onu köpeğinde gafil avlayacağım. Çarpımı da kullanmıyorum o yüzden. Hem köpeğini çalacağım hem adamı öldüreceğim. Normalde son vuruşu yapmak zorunda değilim. Kukla 250 candan aşağısını tek başına alabiliyor çünkü. Ama alışkanlık işte, vuruyoruz yani. Şurada bir yerde artık Master Yi'nin gelme vakti doldu. Ulan. Ulan. Abi artık takip etmen lazım. Sana güvendim. Sana güvendim.
Adam mısın Burak?
Bu level'da Master'la fight atılmaz yoksa amına koyayım. Sana güvendim ya. Bu da ölecek şimdi. Karşı jungle'ı düşürelim, oyunu garantileyelim derken geçen elin win'iyle şımaran bir top lane'imiz geldi.
Geçmiş olsun. Shaco'da hele AD oynuyorsanız ilk birkaç gankiniz, yani dakika 10'a kadar yaptığınız her şey çok önemli. Eliniz boş mu döndünüz? Öldünüz mü? Ya da ormanınızı tam dönemediniz mi? Bir şeyler ters mi gitti? %90 toplayamıyorsunuz. Takımınızın çok yardım etmesi veya karşı takımın çok satması lazım. Çok iyi pozisyonlar bulmanız lazım. Bu yüzden de genelde AP'yi tercih ediyor insanlar. Çünkü late'de her türlü topluyorsun. Bir tane kuklayla %50 can götürüyorsun. Kafan rahat oluyor. Ama AP'de de early'de çok zayıf oluyorsun. Bakalım şimdi mid'e gidiyorum. Mid baskın yedi. 1. Mesela bak buradan karlı çıktık. Kalbi bana at Ahri. Şöyle bir iki tane daha skor çıkartırsam eğer az önceki hatayı telafi ederiz. Kayn sattı. Yapacak bir şey yok. Şimdi Master'ın iki tane skoru var. Benim bir tane asistim var. İki tane kill almam lazım. Eşitlemek için. Yoksa benim önümde olacak. Ormanını çok daha hızlı dönecek. Çok daha hızlı gank atacak. Takımını kastıracak. Skorlardan alamıyorsam ormandan para kasacağım. Ama midimiz delikanlı bir adam olduğu için bak bedava skor verdi bize.
Tabii abi benim ihtiyacım yok artık. Biraz da jungle'a yardım. Niye? Çünkü o adam bana yardım etti. Az önce gördünüz.
Harikasın kardeşim ya.
Kurtçuklara asla 5 level'ken girmeyin. Shaco'da çok zorlanıyorsunuz. Fake'inizin tanklaması lazım. O yüzden de 6 level olmadan o fight'ı yapmıyoruz arkadaşlar. Hızlıca 6 oluyoruz. Sonra top lane'e bir gank atarız. Şu an Master Yi kendi kırmızısında olmalı. Belki ejderi deneyecektir. O ejderi alırsa da biz bunları almış oluyoruz.
Yoldayım abi.
Bunlar sıfırlanmasın diye gönderdim.
Boş klik yok diyoruz değil mi abi bunlara?
Aynen öyle. Fake'ime ihtiyacım yoktu. İstersem çok uzak mesafeye atıp üzerime ışınlatabilirdim. Ama zaten öldüreceğim. Bunlar niye sıfırlansın yani? Niye vakit kaybedelim? Zaman çok önemli. İlk 10 dakika Shaco için aşırı kritik. İlk 10 dakikada öndeysen, topladıysan süper. Sonra çok zor topluyorsun. Şu an mesela ilk 10 dakikadayız ve öndeyim. Skor olarak o bir tane önde ama ben farm olarak öndeyim. Artı asistim var, dengeliyorum. Üstüne biz ne yaptık? Bir tane objektif aldık. Mis gibi.
Kendi redime gidebilirim normalde. Yapmam gereken o. Ama gerekiyorsa Master gelsin benim redimi alsın. Biz ejderi alalım. Önemli olan bu. Çok skorla başlayamadık. Bazı ganklerimiz boşa çıktı. Hatta öldük. Eğer objektifleri biz alırsak her türlü hatamızı 10 katıyla telafi etmiş oluruz. Ama objektifleri karşıya verirsek yandık. Master bota indi. Ben de yoldayım.
Bir canı kaldı adamın ya. Aa. Vuruş çıkmadı çocuğun.
Ah be ya, eş çok bozdu.
Çok yakındı.
Hem o kadar slow atıyor hem fazla vurdu adam. Şimdi Master'da can yok. Canı olmadığı için ejderi alamayacak. Yani skor verdik, skor aldık. Öyle bakalım. Çok büyük sıkıntı değil. Siz itmeyin. Gelsinler şuraya doğru. Ben de yoldayım.
Thresh biraz fazla force bizim ya.
Master ejdere girecek.
Ha, yetişmedi.
Ah be.
Bariyeri yok.
Master geliyor. Ben base'e gidiyorum. Ejderi alabilir mi tek başına? Bakalım. Nek engellesene şunu. Almaması lazım onu.
Kesebilir ya bu.
7 level ya. Hiçbir şey yapamaz sana. Aa, ultin yokmuş.
Vel'Koz tek başına oynuyor ya lane'i.
Yani biraz seni düşürmüş olduk.
Çocuk.
Ben alırsın diye düşündüm.
Evet abi ya. Ben yine ezerim abi. Sıkıntı yok.
Nasıl kesebildi ya?
Ejderi çalabilsem.
7 level adam.
Abi çara OP ya. Benim Diana kombodan sonra bitiyor bu build'de. Hani Nashor'lu build oynasam ben keserdim onu da. Bu build'de maalesef hani 2 saniye içinde kestim kestim. Kesemedim ölüyorum. Ya W'su çok OP ya.
Güzel.
Yine Master'ın farmdan kasmasını engelliyorum. Bakın farm olarak ondan öndeyiz mesela. Benim bir de base'e gitmem lazım. 2K para yaptım. Ben şu an eşyayı bitirip gelirsem mükemmel. Mid'e geliyorum Neyko'cum.
Ultisi yok abi onun.
Allah Allah, neymiş la bu Vel'Koz?
Sen al.
Al abi al, ben yetişemeyeceğim. Yetiştim mi? Yetiştim.
Tamam. Ödeşmiş olduk.
Hayırdır Master?
Değmedi ya.
Burning faster. Be your master. Master. Hadi lan. Ne kuleymiş. Neyse kuleyi öldüm. Ama çok vurdu ya. Fake'imden de stackleniyor muymuş lan bu? Fake sonuçta. Şimdi alamet var. Alametle ejder aynı anda. Hızlıca alameti alırız. Master top side'da. Master'ı da keseriz. Level farkı koymalıyım. Aynı level'dayız. O yüzden hızlıca şunu alacağım. En azından o 11 olursa ben de olabileyim. Benden yüksek level'da olmasın. Hızlıca alırız. Hiç uğraşmaya gerek yok bunlarla. Derken. Bravo.
Zınk.
İki koyduk abi ya. Rahat ol. Master nerede?
Ormanın dönüyor. Ah geldi şimdi.
Burada.
Bak yola koyduk olur da gelir diye. Şimdi üstüne F2 gönderiyoruz. Bir tane de buraya kukla. Adam yaklaşamayacak. Gelmişken şunu da kestireyim bari. Mis gibi. Hoppa. Thresh'in kalkan gelmese fake'im kuklan patlayacaktı. En azından öyle olması lazım. İyi oldu. Şimdi şunu alıyorum. Üst ormanı boş bırakmayayım. Ve ejdere gidiyorum. Ejderi de alınca ayakkabıyı tamamlıyoruz. Hızlı koşma ayakkabısı alacağım. Adı neydi şunun? Simbiyotik pabuç.
Diklik.
Üstelik şöyle bulut ejderi olursa bir de oradan ruh alırsam of, 700 koşma hızıyla etrafta uçarım.
He.
Yoğumu'dan da zaten koşma hızı alıyorum. Orman yaratığından da alıyorum. Pasifimden de alıyorum şu insafsız avcı. Mükemmel olur yani. Her yerde olurum. Ya bak bir varım bir yokum diyor ya hani Shaco. Hakikaten bir bakarlar bottayım, bir bakarlar taptayım yani. Şimdi Master'ın red'i yeni çıktı. Doğmasına 15 saniye var. O gelmeden hızlıca kırmızıyı alıyoruz. Hatta kırmızıdan önce ne olur ne olmaz can doldurayım diye şunları alıyorum. Oradan da Atakan'a gidiyoruz. Şöyle bir tane pembe bırakalım.
Ghost bastı.
Çarpı kullanmayacağım. Atakan'da lazım olur. Tamam. Bak geliyor şimdi köpek.
Hiçbir şey yok.
Oradan gelemez, alttan gelirse gelir.
Ya Tobi. Gel lan buraya. Bak, bunu.
İşte, tam girelim o zaman istiyorsanız bunu. Kayna birinin çıkması lazım. Master Yi topside'da.
Kaç saniyesi var? 7.
Hayır.
Hop. Hop. Tamam. Bak 3K para yapmışım. Daha aç gözlü oynamanın bir alemi yok. Burada bile normalde oynamazdım. ADC'mizin canı az diye oynadım.
Ah be! Lan ne hayallerim vardı.
Yine bak base'e gidecektim. Yani lazım olduğunda girin. Aç gözlülük yapmayın. Şimdi base'e gidiyorum. 3.5K param var. Ebedi'yi tekte alıyorum. Ormanımı dönüyorum. Sonra ejder geliyor. Ejderi de alıyorum.
Abi senin ormanı master dönmüş.
Vay orospu çocuğu.
Bak hala aramızda 25 farm farkı var. Toplam 8 katkıda bulunmuş adam. Çünkü takımına skor aldıramamış. 8 defa ölmüş. Bak biz ne güzel gidiyoruz. Herkes de kasmış. Üstelik kötü başladık oyuna, hatırlayın. Yani hep Shaco ile çok iyi başlangıç, bir sürü skor değil. Kötü başladığın zaman toplamak önemli. Şimdi skor kovalamayacağım çünkü ejder geldi. Onların gelebileceği yollara kukla bırakıyorum. Ejderimi alıyorum. Benim takımım o esnada skor alır mı? Kasar mı? KDA'sı yükselir mi? Olabilir. Kıskanmanın bir alemi yok. Ben de skor toplayacağım. Yok. Bizim önceliğimiz jungle olduğumuz için objektif toplamak. Orman temizlemek. Adamları kastırmak. Takımını zaten kastırdıysan bırak. Aha. Bak. Rakip bile jungle diff diyor. Ve sur veriyorlar. Yeterli. Mis gibi Shaco gameplay.
Kafi.